Niccolò Machiavelli, tarihin en tartışmalı düşünürlerinden biridir. Birçok kişi için siyasi sinizmin bir sembolüdür. Manipülasyonun, aldatmanın ve hedeflere ulaşmak için güç kullanımının savunucusudur. Bazı çevrelerde onun adı ihanet ve ahlaksızlıkla eş anlamlı hale gelmiştir. Prens adlı eserinde yer alan fikirler genellikle zalimler için bir kılavuz, gücü ne pahasına olursa olsun ele geçirip koruma rehberi olarak yorumlanır. Bu, etik ve insani değerlerden ödün vermek anlamına gelse bile. Bu yüzden kirli politikanın babası olarak adlandırılması şaşırtıcı değildir. Bu unvan etrafındaki karanlık aurayı daha da pekiştirir. Peki bu bakış açısı adil mi? Machiavelli'nin eseri yalnızca zulüm ya da manipülasyonun savunulmasından çok daha karmaşıktır. O, sebepsiz kötülüğü öğretmez. Aksine güç ve insan doğasına dair soğukkanlı ve gerçekçi bir bakış açısı sunar. Liderlerin safdillik veya hazırlıksızlık nedeniyle devrilebildiği bir dünyada, onun fikirleri istikrarsızlık zamanlarında bir tür hayatta kalma rehberi olarak öne çıkar. Machiavelli, saf idealizmin hükümetleri ayakta tutmadığını ve çoğu zaman ortak iyiliği korumanın tek yolunun gerçekliği olduğu gibi kabul etmek ve hayal ettiğimiz gibi olmasını beklemek yerine onunla yüzleşmek olduğunu fark etmişti. Machiavelli, birçok kişinin inandığının aksine tiranlığı yüceltmez. Aksine bir liderin pragmatizm ve erdem arasında bir denge kurabilmesi gerektiğini öne sürer. O, zulmü öğretmek için yazmaz. Kusurlu bir dünyada zor kararların kaçınılmaz olduğunu vurgulamak için yazar. Sonuçta ister bir ulus, bir şirket, ister bir aile olsun, değerli bir şeyi korumak isteyen herkes gücün gerçekte nasıl işlediğini anlamalıdır. Onun felsefesinin gerçek özü kuralları öğrenmekte yatar. Bu kuralları kötüye kullanmak için değil, onları hakimiyetle kullananların kurbanı olmamak için. Niccolò Machiavelli, siyasi parçalanma ve bitmek bilmeyen güç mücadeleleriyle şekillenmiş Rönesans İtalya'sında yaşadı. Floransa, Venedik ve Milano gibi şehir devletler, kırılgan ittifaklar ve sürekli ihanetlerle dolu bir ortamda birbirleriyle rekabet ediyordu. Machiavelli, bu istikrarsız ortamda siyaset ve güç hakkındaki gerçekçi bakış açısını geliştirdi. Hükümdarların değişkenliğine yakından tanık oldu ve hayatta kalmanın stratejiye ve koşullara uyum sağlamaya bağlı olduğunu anladı. bin dört yüz yetmiş dokuz yılında Floransa'da doğan Machiavelli, yaşamının büyük bir kısmını kamu hizmetine adadı ve diplomat olarak öne çıktı. Ancak Cumhuriyetçilerin düşüşü ve Medici ailesinin yeniden iktidara gelmesiyle tutuklandı, işkence gördü ve sürgüne gönderildi.
Bu dışlanma döneminde Prens adlı eserini yazdı. Eserde hedeflerine ulaşmak için kurnazlık ve gücü birleştiren Cesare Borgia gibi figürlerden ilham aldı. Liderlerle ve siyasi krizlerle olan pratik deneyimleri onun fikirlerine yalnızca teoriye değil, deneyime dayanan benzersiz bir derinlik kazandırdı. Machiavelli'nin en ilgi çekici fikirlerinden biri virtü kavramıdır. Bu, ahlaki erdem veya iyilikle karıştırılmamalıdır. Ona göre virtü, bir liderin zorlu koşullarda bile kaderini şekillendirme kapasitesidir. Cesaret, zeka, esneklik ve kararlı bir şekilde harekete geçme isteği gibi nitelikleri içerir. Virtü sahibi bir hükümdar, rastlantıların yolunu belirlemesine izin vermez. Akıl ve kurnazlığı bir araya getirerek hedeflerine ulaşmak için kontrolü ele alır. Özünde, dünya size karşı olsa bile adapte olma ve zafer kazanma yeteneğidir. Machiavelli, Virtu'nun liderleri yükseltebilecek veya düşürebilecek öngörülemez bir güç olan fortuna, şans karşısında hayati önem taşıdığına inanıyordu. Birçoğu şansa bağımlıyken, virtuya sahip bir lider beklenmedik durumlara hazırlıklı olur ve engelleri fırsata çevirir. Bu kavramı bir şehri sel basan bir nehire benzetir. Zeki bir lider suyun akışını kontrol etmek için barajlar inşa ederken, hazırlıksız olanlar yıkıma uğrar. Bu bakış açısı bize başarının yalnızca şansın ürünü olmadığını, aksine koşulları bilinçli bir çabayla şekillendirme yeteneğiyle elde edildiğini öğretir. Machiavelli'nin düşüncesinin bir diğer merkezi direği liderlikte görünümün önemidir. O, eğer ikisi birden olunamıyorsa sevilmektense korkulmak daha güvenlidir diyerek dikkat çekici bir ifade kullanmıştır. Bu söz, tiranlığı teşvik etmekten ziyade insan doğasının bir tanınmasıdır. Ona göre insanlar özellikle belirsizlik zamanlarında nezaketten ziyade güç ve kararlılığa daha fazla saygı duyar. Sadece sevilmeye çalışan bir lider zayıf ve savunmasız görünebilir, bu da onu düşmanlarının kolay hedefi haline getirir. Bu nedenle Machiavelli, gerektiğinde sert eylemlerle bile olsa gücü yansıtmanın önemini savunmuştur. Ancak korkulmak asla nefret edilmek anlamına gelmemelidir. Machiavelli, nefretin en güçlü yöneticiyi bile devirebileceğini çok iyi biliyordu. Ona göre başarının sırrı korkuyu saygıyla dengelemekte yatıyordu. Böylece bir lider yetkinliği ve bilgeliğiyle hayranlık uyandırabilirdi. Bir hükümdar müttefiklerinde güven, düşmanlarında ise korku uyandırmalı ve sağlam bir otorite imajı inşa etmelidir.
İşte bu dengede istikrar yatar, çünkü ne saygı ne de korku olmadan güç istikrarsız ve savunmasız hale gelir. Sonuçlar araçları meşru kılar ifadesi belki de Machiavelli'nin en tartışmalı görüşlerinden biridir ve onun siyasi pragmatizmini yansıtır. Ona göre bir lider halkını korumak veya gücünü pekiştirmek için zor, hatta ahlaki açıdan sorgulanabilir kararlar almaya hazır olmalıdır. Machiavelli, kötülüğü yalnızca kötülük için savunmaz. Ancak ahlakın tek başına bir hükümeti ayakta tutmaya yetmeyeceğini kabul eder. Düşmanların entrika çevirdiği ve ittifakların bozulduğu bir dünyada bir hükümdar etiğin üzerinde etkinliği önceliklendirmek zorundadır. Machiavelli bizi rahatsız edici bir gerçekle yüzleşmeye zorlar. Ahlaka sıkı sıkıya bağlı kalan liderler, vicdansız olanların kurbanı olabilir. O, aşırı durumlarda bir devletin veya bir halkın hayatta kalmasının olağanüstü eylemleri haklı kılabileceğine inanıyordu. Bu, etik değerleri tamamen reddettiği anlamına gelmez. Aksine, politikanın karmaşık seçimler gerektirdiğini ve saf idealizmin tehlikeli bir lüks olabileceğini vurgular. Ona göre gerçek bilgelik, ne zaman pragmatik davranılacağını ve ne zaman dürüstlüğün korunacağını bilmekte yatar. Ayrıca Machiavelli'nin güç hakkındaki görüşü son derece gerçekçiydi ve insan davranışının keskin bir şekilde anlaşılmasına dayanıyordu. Machiavelli, insanların çoğunlukla iyilik ya da özveriden ziyade kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiğine inanıyordu. Bilge bir lider bu gerçeği kabul eder ve buna uygun hareket eder. İhanetleri ve manipülasyonları öngörür. Ona göre siyaset, idealistler için bir alan değil, insan ilişkilerinin gerçek doğasını anlayanlar içindir. Bu gerçekçi bakış açısı rahatsız edici olsa da insanları neyin gerçekten motive ettiği üzerine düşünmeye davet eder. Machiavelli, kusurlu bir dünyada liderlik yapmak için insanın hem erdemlerini hem de kusurlarını anlamanın şart olduğunu açıkça belirtir. Ahlakı tamamen terk etmeyi önermez, ancak gücün pratik gerekliliklerine uyum sağlamayı savunur. Nihayetinde ortak iyiliği korumak, ona karşı çalışan güçleri tanımadan nasıl mümkün olabilir? Onun felsefesi, gerçekliği filtresiz bir şekilde görmeye ve birçok durumda hayatta kalmanın ve refahın zor kararlar gerektirdiğini kabul etmeye davet eder. Cesare Borgia, Prens'te sıkça anılan, Machiavelli'nin güç oyunlarında fikirlerinin nasıl uygulanabileceğini gösteren klasik bir örnektir. Borgia, cesareti, stratejisi ve hesaplanmış bir ölçüdeki zalimliği bir araya getirerek otoritesini pekiştirdi.
Tehditleri ortadan kaldırma, stratejik ittifaklar kurma ve olayları kendi lehine manipüle etme yeteneği, virtü kavramını somut bir şekilde ortaya koyar. Machiavelli, Borgia'da, düşmanca bir siyasi ortamda bile doğru zamanda harekete geçerek kaderini şekillendirmeyi bilen lider modelini görüyordu. Her ne kadar çöküşü kaçınılmaz olsa da liderlerin proaktif ve pragmatik olmaları gerektiğine dair önemli dersler bıraktı. Napolyon Bonaparte, virtü kavramının daha modern ve büyük bir ölçekte uygulanmasını temsil eder. Hem saygı hem de korku uyandırmayı başaran Napolyon, motive edici konuşmalarla sadakati teşvik ederken aynı zamanda katı bir disiplin dayatıyordu. Napolyon, özellikle kriz dönemlerinde bir liderin ciddi şekilde ciddiye alınması için güç ve kontrol sergilemesi gerektiğini çok iyi anlıyordu. Askeri seferleri ve siyasi gücü pekiştirme konusundaki becerisi, karizma ile otorite arasındaki dengeyi mükemmel bir şekilde yansıtır. O, bir stratejist olarak yenilgiyi bile öğrenme ve güçlenme fırsatına dönüştürmesini bilen bir liderdi. Sıradan birey için de Machiavelli'nin dersleri son derece değerlidir. Manipülasyonları fark edebilmek ve zorlu durumlarda stratejik hareket edebilmek, iş hayatında, sosyal yaşamda veya kişisel ilişkilerde temel bir beceridir. Machiavelli, zalimliği savunmaz. Aksine insan davranışını anlamayı ve kendi çıkarlarını korumayı teşvik eder. O, dünyanın yalnızca masumiyetle dolu olmadığını hatırlatır ve oyunun kurallarını anlamanın sömürüye maruz kalmamak için hayati önem taşıdığını vurgular. Bu nedenle onun fikirleri rekabetçi bir dünyada zekice hareket etmek için pratik araçlar sunarken, bireyin kendi değerlerinden ödün vermemesine olanak tanır. Machiavelli'nin fikirleri, liderlikte korku ve manipülasyonu araç olarak öne çıkarması nedeniyle yoğun eleştiriler alır. Çünkü bu yaklaşım genellikle bireysel hakları ve toplumsal refahı göz ardı eder. Gücü ahlaki ilkelerin üzerinde önceliklendirmesi, baskıcı ve otoriter hükümetlere zemin hazırlayabilir. Siyaseti etik temellerden uzaklaştırması rahatsız edici bir soruyu gündeme getirir. Etkinlik adına değerlerden ödün vermek hangi noktaya kadar kabul edilebilir? Birçok kişi için bu yaklaşım, gücü bir araçtan ziyade bir amaç haline getirerek insani etkilerini ihmal etme riskini taşır. Korkuyla yönetmek ise uzun vadede ciddi sonuçlar doğurabilir.
Hızla kontrol sağlamak için etkili olsa da korku, zamanla hoşnutsuzluk ve istikrarsızlık yaratabilir. Bu da liderin otoritesini zayıflatır. Machiavelli, pragmatizm ile etiği dengelemeye teşvik eder, ancak onun vizyonu bir ikilem ortaya koyar. Gücün korunması, ahlaki açıdan sorgulanabilir kararları haklı çıkarır mı? Bu, liderlerin sadece etkinlik değil, aynı zamanda insani değerler açısından da hesap vermesi gerektiğini hatırlatan bir sorudur.